Evet. bin dokuz yüz altmış yılında Bayezid Meydanı'nda Menderes'in polis müdürü tarafından vurularak öldürülen Turan Emeksiz'in adının verildiği Turan Emeksiz Lisesi'nin bahçe demirlerine yünler serildi. yirmi Mart iki bin on dört. Baharı kutluyorlar Malatyalı kadınlar. Turan Emeksiz yirmi yaşındaydı öldürüldüğünde. Üniversite öğrencisiydi ve Kündübekliydi. Malatya Kündübek. Gündüzbeyliydi.
Çekim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın bizi çekim.
Güneşi görünce dışarı attınız kendinizi, değil mi? Niye bu kadar acele ettiniz yünler için?
Ana kurban kız gelin edecek kız.
Ha, gelin olacak diye böyle acele ettiniz, yoksa henüz...
Ee, hele kuzum hele.
Başımızın al ana.
Hele beni çeki bu kılıkına ben neye çek?
E, yünle uğraşırken başka türlü olunmaz değil mi?
Yok. Allah.
Ama ne güzel bulmuşsunuz Turan Emeksiz Lisesi'ne böyle sırtınızı dayamışsınız. İşe yarasın bari demirler.
Ee, vallahi ay ay böyle. Aynı böyle kızım, aynı böyle.
Ben de kafam, kafam kaldı.